Ellerinde İdris Koçovalı'nın kanı var mı Azer? Bana doğruyu söyle. Söylesene. Ben yapmadım desene, yalan desene, söylesene.
O zaman başkaydı, ben bilemedim ki. Karaca lütfen.
Hayır, yaklaşma. Kim vardı senden başka?
Yücel vardı, Efsun vardı. Bir de
Ne bir de?
Akın vardı.
Neden ya? Neden ya? Ben sevmiştim seni. Aşıktım sana.
Karaca bunlar senin kaldıracağın şeyler değil lütfen.
Azer! Azer hayır! Azer hayır! Hayır, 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 hayır. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim Azer. Hayır, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Aç gözünü, aç gözlerini. Seni çok seviyorum.
Korkma sevgilim. O kadar güzelsin ki. Kıyamam sana.
Azer! Azer! Azer!
Gel. Sonunda geldin.
Evet ama haberler iyi değil. Ben Arı'yı kurtaramadım.
Ne yapalım? Ama sen elinden geleni yaptın, öyle değil mi?
Yani
Toparlanmışsın.
Peşimden bunu gönderdiğine inanamıyorum gerçekten.
Senin...
Benim sana ihtiyacım yok.
Benim gitmem lazım. Sen burada kal.
Tamam.
Yakup, sakın bir hata daha yapayım deme.
Efendim?
Güvendiğinizde alırım. Bugün olmasa da bir gün anlayacaksın bunu.
Ne yaptın? Kim olduklarını öğrenebildin mi?
Hayır. Ama işin düşündüğümden de karışık olduğu kesin.
Neden?
Benimle bir kişi konuştu. O da senin güvenlik müdürün Fehmi.
Ama o buradaydı, yanımdaydı.
Çok kalmadı. Kaçtı. Ama yakalayacağım.
Yok. Bu işle artık sen uğraşmayacaksın. Ben onu başka yöntemlerle çözeceğim.
Kime güveneceksin peki? Güvenlik müdürün diyorum ya.
Bu işle Yamaç ilgilenecek.
Bu herifi burnumun dibinde istemiyorum. Ben halledeceğim bu işi.
Arık. Arık. Haddini bil.
Amca hani biz hallederiz sen uğraşma anlamında değil mi? O zaman biz kalk gel. Arık. O zaman amca sonra görüşürüz.
Ya bir sakin ol. Ya bir şeyi çok merak ediyorum. Gerçekten aşırı merak ediyorum. Ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Cengiz Erdet'in karşısına dikilip sen hayırdır ya mı diyeceksin? Hesap mı soracaksın? Sorsana ya Allah aşkına bir sorsan hadi.
Seren yeter.
Bak bir gün onu da yapacaksın biliyorum. Ama şimdi değil. Lütfen sakinleş, kontrolü kaybetme. Bak buraya kadar geldin. Ya babanı benden iyi tanıyorsun. Seni zorluyor, zorlayacak. Şu oyuna gelme.
Ya oyunun kralına geliyoruz. Sen ne anlatıyorsun?
Ne demek o?
Fehmi bana o gedeye çalıştığını söyledi. Abiniz yaptı bunu dedi.
Ne?
İyice palazlandı bu. Çağatay da yok. Ben yalnızken beni kaldıracak kafasına göre.
Ben bu kadar ileri gittiğini sanmıyorum.
Onun derdini ben anlayacağım. Sen de boş durma, şu Fehmi'yi bulmamız lazım hemen çabuk.
1941. Yani birkaç ay sonra 80. yılımızı dolduracaktı. Onca işçi sefil olacak. Sadece o da değil. Bu şirket benim ailemin tek mirası. Kaç nesil onu ayakta tutmak için emek verdi. Kaç nesil geçti hayal et. Belki sen değil ama Cengiz abi hatırlar. Babam zamanında onun ilk ihracatı için büyük destek vermişti. Ama işte iş yaşamı çok vahşi. Kimsenin geçmişe saygısı kalmadı. İş hayatı çakallarla dolu.
4 milyon.
Teşekkür ederim.
Yanlış anlaşılmasın, borç olarak değil. Şirketinizi satın almam karşılığında 4 milyon.
Ciddi değilsin.
Gayet ciddi.
Satmak gibi bir niyetimiz yok. Ama öyle olsaydı bile değeri en az 20 milyondan aşağı değil.
Değil. O da bundan 2 yıl önce. Son 2 yılda karınız piyasaya olan borçlarınızı bile karşılamıyor. Şirketinizin şimdiki gerçek değeri ise 10-12 milyon civarında. Tabii bu fiyata alıcı bulmanız için en az birkaç yıl beklemeniz gerekiyor. Ama sizin işiniz acil, değil mi?
Bunu senden hiç beklemezdim o kadar. Sen bu kadar fırsatçı olamazsın. Cengiz abi seni böyle...
Tam olarak böyle yetiştirdi. En doğrusunu yaptığı da açık. Batan şirketini kurtarmak için borç dilenen ben değilim sonuçta.
Baba, gidelim.
Siz bilirsiniz. Ama direnmenin anlamı yok. Ben istediğimi alırım Kemal Bey. Çoğu zaman istemediklerim bile bir bakmışım benim olmuş. Sizin için de geçmiş günlerin hatırına yapabileceğim bu kadar. Satmayı düşünürseniz rakam net. Düşünmezseniz Konkordato ilanından sonra tekrar görüşürüz. Ama o zaman 2 milyonu. Ya ne oldu? <laughs> Gitmekten vazgeçtiniz galiba.
Baba kalkalım.
Ben de öyle düşünmüştüm. O zaman bir iki dakika müsaadenizi isteyeyim. Döndükten sonra satış protokolünü detaylı olarak konuşuruz. Yemediniz. Ama tatlı gerçekten çok güzel.
Hayırdır? İnsan içinde benimle gözükmek istemedin mi?
Prestij meselesi. Senin anlayacağın şeyler değil.
Doğru, doğru. Ama silahlar, adam kaçırma falan. Bunlar da senin anlayacağın işler değil, ha?
Anlamak da istemiyorum zaten. Ne istiyorsun çabuk söyle. Toplantıdayım.
Ogeday. Beni yanlış anlama da. Toplantına.
Ne diyorsun sen? Düzgün konuş.
Sen hayırdır diyorum. Takım kravattan sıkıldığında mafyacılık oynamaya mı başladın?
Saçmalama. Sizin illegal işlerinizle alakam olamaz benim.
Beni indirmek için bu kadar uğraşman gözlerimi yaşarttı. İyi denemeydi, hakkını vereyim.
İndirmek ne ya? 2 yaşından beri köşkte büyüdün. 4 dil konuşuyorsun. İndirmek ne ya? Hiç olmazsa abin de iki laf konuşuluyor ama sen iyice mahalle serserisi oldun. Çocukken yatağından alıp değiştirdiler mi acaba seni biz uyurken falan?
Yok, yok. Ama seni gözün açıkken koltuğundan alabilirler. Madem bir yola girdin, sonuçlarına katlanacaksın.
Benim yolum belli. Sen benim için zaman kaybı olursun. Nasılsa kendi kendini yok edeceksin.
Kimin kimi yok edeceği belli olmaz. Abicim, sen yine de aportta ol.
Aportta ol ne ya? Avam. Çok avam.
İyi geceler sevgilim.
Neredesin?
Mahalledeyim, mahalledeyim.
Nedir durum?
Vallahi nasıl olsun bıraktığın gibi ortalık yangın yeri. Ne yapıyoruz onu söyle.
Sen şimdi kimseye bir şey söyleme. Yarın ben seni arayacağım. Halledeceğiz bu meseleyi.
Beraber.
Beraber.
İyi tamam hadi eyvallah.
Müstakim, sıratellezine en'amte aleyhim, gayrul mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Amin Medet, amin.
Gitmedim ki ben hiçbir yere, hep buradaydım.
Aferin Medet. Şimdi gidebilirsin.
Kalırım ki ben.
Medet. Ben kalacağım anamın yanında. Git.
Tamam.
Anacığım. Bak ben buradayım. Yanındayım. Hiç merak etme ama.
Karaca bugün bu haldeyse senin yüzünden.
O Çağatay'ı öldüreceğim ben oğlum. Öldüreceğim.
Benim kardeşim öldü abi bu yolda. Öldü, almayacak mıyız intikamını? Saldırmayacak mıyız?
Yeter lan! Yeter! Yeter!
Ben bu koltuğa kendi isteğimle mi oturdum lan?
Bebe! Bitirmedim!
Kahraman abim öldü. Babam felç geçirdi. Sen neredeydin? Hapisteydin. Öyle mi? Neden? Çünkü amcalarını, dayılarını, çocuklarını, torunlarını, ağababalarını indirdin. Babam sana yapma dediği halde. Babam sana yapma dedi mi, demedi mi? Dedi. Dinledin mi? Dinlemedin. Selim Bey. Sen neredeydin o zamanlar? Hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun. Ben de. Ben de hatırlıyorum.
Ben kendi isteğimle mi?
Paris'teydim lan ben. Evleneli daha bir gün olmamıştı. Kapımda anamı gördüm. Sultan Koçovalı ha. Evinden mahallesinden dışarı çıkmayan kadın beni Paris'ten almaya geldi. Ben mi istedim? Koltuğunu ben mi istedim?
Sen, Akın, sen bu koltuğu hak zannediyorsun. Buna oturmayan da oturanın ayağının altında cennet var sanıyor. Gel paşam. Gel otur gel. Otur. Otur lan! Otur da gör. Ne iğneler batıyor. Ne iğneler batıyor. Ben her gün Kemal'i arıyorum Metin. Hala uyanır uyanmaz Kemal'i arıyorum. Niye biliyor musun? Çünkü uyanır uyanmaz Kemal'i ararım ki yarım saat sonra gelsin beni alsın. Bilir o da gelir. Böyle kolunun altında spor gazeteleri. Haftanın maçları. Süper Lig değil ha sadece İskoçya Ligi'ne kadar bak yanlış olmasın. Şimdi geçen bir yerde okudum bu Dundee United'ın malzemecisi değişmiş. Ben bunu Kemal'le konuşamadım be. Konuşurdum yani konuşamadım. <clears throat> Unuttuğumu mu sanıyorsun? Seni unuttuğumu mu sanıyorsun Metin? Bana söyleyin ya abiler. Allah yardımcı olun bana. Hanginiz olayım ben? Şimdi yakıp yıksam Selim kızar. Beklesem Cumali. Yardımcı olun bana bir söyleyin hanginiz olayım ben? Söyleyin.
Gel çocuk gel. Ha. Gel bakayım gel. Ne oldu, bulabildiniz mi?
Abi bütün mahalleli dört döndük. Heriflerden iz yok vallahi ya. Geldiklerini bile kimse fark etmemiş ki zaten. Bizim çocuklar, Ferhatlar mezarlıkta tesadüfen fark etmişler.
Bu nasıl iş lan ha? Bu nasıl iş ya? Elin adamı çukura elini kolunu sallaya sallaya geliyor. Siz ne yemeye duruyorsunuz oğlum orada o zaman?
Abi yani bizim çocuklar herkes yerindeydi ama ya.
E yerindeydi de ne oldu Gökten zembille mi indi bunlar? Sen bana ne konuşuyorsun Meke ya? Ha? Elin adamı gelmiş, mahalleye girmiş, bizim mezarımızı talan etmiş. Hepiniz uyuyorsunuz lan. Topla lan kim var kim yoksa. Bunların
Ya nereye gideceksin, kime gideceksin abi?
Ya ne demek nereye gideceksin? Yamaç yanlarındaydı. Salih de oradaydı. Ara şu Vartolu'yu. Ne biliyorsa bize anlatsın. Sen de çabuk hadi yürü. Hemen.
Aradım, açmadı.
Çocuk bir daha ara.
Vallahi hiç sizinle uğraşamayacağım şimdi Selim kardeş. Kusura bakma.